A B C ve D E F birer çeşit kenar üçgen olmak üzere. Şimdi çeşit kenar demesi bütün kenarların farklı olması demektir. Şimdi şuradaki sembolümüz eş anlamına geliyor. Bakın şurası eş, birebir açılar aynı. Yani A açısıyla D açısı aynı, B açısıyla E açısı aynı, C açısıyla F açısı aynı demektir. Şimdi başlayalım. A B eşit midir D E'ye? Şimdi A B D E'ye eşit olması için A açısıyla D açısı, B açısıyla E açısı, C açısıyla F açısı eşit demiştik değil mi? O zaman C'nin bakın şuradaki açısıyla F'nin şuradaki açısı birbirine eşittir. Yani C'nin gördüğü kenar A B, buradaki F'nin gördüğü kenar D E mutlaka birbirine eşittir. M C ile M F, bakın C açısıyla F açısı birbirine eşittir. Bu da doğrudur. Şimdi buna bakalım. B C kenarıyla E F kenarı eşit midir demiş. Bakın zaten A açısıyla D açısı birbirinin aynısı. Bakın şurası A açısıyla burası D açısı birbirinin aynısı. A'nın gördüğü B C uzunluğuyla D'nin gördüğü E F uzunluğu birbirine eşittir. Bu da doğrudur. Şimdi A H eşittir D K demiş. Bakın şimdi şöyle düşünün. Buradan indiğimiz dikme, yani doksan derecenin karşısı kenar ortay. Bakın aynı şekilde buradaki doksan derecenin karşısı da kenar ortay olduğu için A H ile D K birbirine eşittir. Şimdi B L uzunluğuyla F T uzunluğu birbirine eşit olamaz. Bunu bilemeyiz. Çünkü çeşit kenardı. Doğru seçenek, yani yanlış olan seçenek E seçeneği olmuş olacak. Şekil birde verilen A B C üçgeni şeklindeki bir karton şablon olarak kullanılarak şekil ikideki iki eş üçgen çizilip biri sarı diğeri maviye boyanmış. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi burası yüz beş, burası elli, yüz seksen olması için bunun ne olması gerekiyor? yirmi beş olması gerekiyor. Yani buradaki üçgeni bakın şöyle B C şuraya gelecek şekilde, bak B C buraya gelecek şekilde yerleştirmiş. O zaman demek ki burası yüz beş olacak. Aynı şekilde burası da elli olmuş olacak. Şurayı nasıl yerleştirmiş? B C yukarı gelecek ama sol taraftan, yani burası yüz beş olacak şekilde yerleştirilmiş. Aynı zamanda burası da nedir? ellidir. Şimdi doğrusaldan dolayı burası ne olacak? yetmiş beş olacak. Aynı şekilde burası da yetmiş beş olmuş olacak. yetmiş beş, yetmiş beş daha yüz elli. yüz seksen olması için bunun ne olması gerekiyor? otuz olması gerekiyor. E zaten bizden E, K, D olan, yani otuz olan açıyı istiyor. Doğru seçenek C seçeneği.
Üçgende kenar açı kenar eşliği vardır. A B kenarı ve D F kenarı eşittir. Açılarımız bakın eşittir. Sonrasında B C kenarıyla D E kenarı birbirine eşittir. Bunu yazarken nasıl yazıyoruz? Birinci üçgende A, B, C olarak yazdığımızda ikinci üçgende F'den başlayacak. Bakın burası eşlik anlamına geliyor. Bunu da yapalım. Yani F, D, E. Yani şu demektir bu. A B C açısı ile F D E açıları birbirine eşittir. O zaman buradan şu anlıyoruz. A açısıyla F açısı birbirinin aynısı. B açısıyla D açısı birbirinin aynısı. C açısıyla E açısı birbirinin aynısı diyeceğiz. Zaten B ile D birbirinin aynısıydı. A ile F de aynı olacak. Bakın F burada X ise burada ne olacak? X olmuş olacak. X'i bulabiliriz. Üçgenin iç açılar toplamı kaç dereceydi? yüz seksen dereceydi. seksen beş ile yetmişi topladığımızda burası yüz elli beş olacak. Yani biz yüz seksenden yüz elli beş çıkardığımızda burası ne olacak? yirmi beş olacak. Doğru seçenek E seçeneği. Verilen iki tane üçgende eşitlikleri kullanalım. A B ile C D birbirinin aynısıymış. Yani şu A B uzunluğuyla şuradaki D C uzunluğu birbirinin aynısı. Aynı zamanda B C ile B C ile D E birbirinin aynısıymış. Buradan ne anlayacağız? Kenar, açı, kenar eş olan üçgenler anlayacağız. Demek ki A B C ile C D E eş üçgenlermiş. A B C'deki A açısıyla, bakın buraya alfa diyelim. C D E'deki C açısı mutlaka birbirine eşittir. Burası da alfa olacak. A B C'deki B açısı ve C D E'deki D açısı zaten eşittir. A B C'deki C açısına biz beta dersek, bakın C D E'deki C D E'deki E açısı da ne olacak? Beta olmuş olacak. Şimdi nereye bakacağız? D C E üçgenine bakarsak şuraya iç açılar toplamı yüz seksen derece ya. Alfa artı beta artı elli eşittir yüz seksen ise elliyi karşı tarafa attığımızda alfa artı beta ne olacak? yüz otuz olacak. Demek ki şuradaki boyadığım açımız neymiş? yüz otuzmuş. Üçüncü kenarda eşit olacağından burası da x olacak. A C E'deki iç açılar toplamı yani iki x artı yüz otuz kime eşit? yüz seksene eşit. Buradan iki x eşittir elli ise x'imiz ne gelecek? yirmi beş gelecek. Doğru cevap B seçeneği olmuş olacak. Şimdi A B E açısındaki A açısına alfa dersek E C D'deki C açısı alfa olacak. Şuradaki E açısıyla buradaki E açısı eşit. Demek ki bu açı kenar açı eşliğini kullanmış olacağız. Bu iki tane üçgen birbirinin aynısı. Demek ki alfanın gördüğü kenar yedi ise buradaki alfanın gördüğü kenar ne olacak? yedi olmuş olacak. Noktanın gördüğü kenar x ise buradaki noktanın gördüğü kenar da dörde eşit olacak. Demek ki x'imiz de buradan dört gelmiş olacak. yedi ile dördü topladığımızda cevabımız Şimdi ortak olan açılara yoğunlaşmamız lazım. Mesela şuradaki açımız alfa ise buradaki açımız alfa olacak. Kum saatinden bakın burası da birbirine eşit olmuş olacak. İki tane açımız ortak, bir kenarımız da ortak. Demek ki E F B ile F D C birbirinin aynısı. Şimdi alfanın gördüğü, alfanın gördüğü birbirine eşit olacak. Noktanın gördüğü, noktanın gördüğü birbirine eşit olmuş olacak. Şimdi bu E F B'de kimler var? Alfa var, nokta var, yirmi var. Aynı şekilde F D C'de de alfa nokta ne olması gerekiyor? yirmi olması gerekiyor. O zaman burası dikkat ederseniz yetmiş ise burası da yetmiş olması gerekiyor. Eş çünkü bunlar. Burası da elli olması gerekiyor. O zaman demek ki burası yetmiş, burası yetmiş, yüz kırk. yüz seksen olması için buraya kaç gerekiyor? kırk gerekiyor. O zaman doğru seçenek A seçeneği olmuş olacak. Verilen üçgenlerde D C ile B E'nin birbirine eşit olduğunu görüyoruz uzunluklarının. O zaman şuraya alfa dersek bakın burası ne olacak? Beta olmuş olacak. Alfa ile beta'nın toplamı doksan derece. O zaman alfa var, doksan var. Burası ne olacak? Beta olmuş olacak. Aynı şekilde beta var, doksan var. Burası da alfa olacak. Bu iki üçgen birbirinin aynısı olacağından dolayı beta'nın gördüğü bakın şu D C B üçgeninde yedidir. Beta'nın gördüğü burada da aynı olmak zorunda, yedi olması lazım. X'imiz buradan kaç olacak? yedi olmuş olacak. A B kenarıyla C D kenarı, B C kenarıyla C E kenarı, A C kenarıyla E D kenarı birbirine eşittir. Bu kenar, kenar, kenar eşliğini kullanacağız. O zaman şöyle yapalım. Bakın A, B, C açıları ile bu eş anlamına geliyor. D, C, E açıları birbirine eşittir. Yani bunu şöyle okuyacağız. A B C'deki A açısıyla D C E'deki D açısı birbirinin aynısı. O zaman burası kaç olacak? altmış olacak. altmış artı elli yüz on. Burası kaç olacak? yüz seksen olması için yetmiş olmuş olacak. A B C'deki B açısıyla D C E'deki C açısı birbirinin aynısıymış. O zaman burası yetmiş ise burası da ne olacak? yetmiş olacak. yetmiş artı altmış, yüz otuz, buraya zaten ne kalıyor? elli kalıyor. Doğrusal olduğu için burası kaç derece? yüz seksen derece. O zaman yüz yirmi artı x eşittir yüz seksen ise x'imiz buradan ne gelecek? altmış gelecek. Doğru seçenek. Bu tarz sorularda bakın doğrusal olan açılar neyse oradan başlamak daha mantıklı. Şimdi ben buraya alfa dersem burası doksan, burası da ne olacak? Beta olmuş olacak. Demek ki bir üçgende mutlaka alfa, doksan, beta üçlüsü olmak zorundaymış. O zaman alfa doksan, burası ne olacak? Beta olmuş olacak. Aynı şekilde beta doksan, burası da alfa olacak. Şimdi demek ki bu iki üçgen eştir. Yani açı açı ve açı kenar açı bağıntısını kullandık.
Peki beta'nın gördüğü kenarımız altı ise buradaki beta'nın gördüğü kenarımız B C olduğu için burası da altı olmuş olacak. Alfa'nın gördüğü kenar dört ise buradaki alfanın gördüğü kenar da dört olacağından dolayı B D uzunluğu kaç olacak? Şimdi buradaki bakın K B C'deki C açısına alfa dersek Z'den dolayı burası da ne olacak? Alfa olmuş olacak. Alfa doksan, buraya ne kalıyor? Beta kalmış oluyor. Demek ki bir üçgende alfa doksan beta olmak zorundaymış. Alfa burası zaten doksan derece. Burası mutlaka beta olması gerekiyormuş. Demek ki D H A ile K B C üçgeni birbirinin aynısıymış. O zaman devam edelim. A C uzunluğunu on olarak vermiş. E, H K uzunluğunu iki olarak vermiş. Şimdi şöyle yapalım biz. E şurada bakın beta'nın gördüğü nedir? X'tir. Bakın eş bunlar. Eğer X ise daha doğrusu. Buradaki beta'nın gördüğü ne olacak? X olmuş olacak. E zaten bize A C uzunluğunu kaç vermiş? on vermiş. O zaman iki x artı iki eşittir on ise buradan iki x eşittir sekiz olacak. X'imiz buradan ne olacak? dört olmuş olacak. Bize neyi soruyor? A H uzunluğu yani X'i sormuş oluyor. Cevabımız D seçeneği olmuş olacak. Şimdi bu üçgende doğrusal olan yer neresiyse oradan başlamak daha mantıklı. O zaman burası doksan derece. Bunun sol tarafına alfa dersek bunun sağ tarafı beta olmuş olacak. Demek ki alfa ile beta'nın toplamı doksan. Demek ki bir dik üçgende, bir üçgende daha doğrusu ne olması gerekiyormuş? Alfa doksan beta olması gerekiyormuş. Zaten doksanlarımız mevcut. Alfa doksan buraya ne kalacak? Beta kalmış olacak. Demek ki beta doksan buraya ne kalacak? Alfa kalmış olacak. Aynı zamanda alfa doksan burası da beta olmuş olacak. Bu şekilde yerleştirdiğimizde burası da alfa olacak. Burası beta olmuş olacak. Bakın beta doksan burası da alfa olmuş olacak. Şimdi buraya baktığımızda buradaki bakın buradaki dört tane üçgenimiz birbirinin aynısıdır. Aslında benzerlik oranı bir ise yani doksan derecenin gördüğü bütün e, kenarlarımız birbirinin aynısı olduğundan dolayı bunlar eş üçgenlerdir. Aynısıdır daha doğrusu. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Beta'nın gördüğü iki ise buradaki beta'nın gördüğü kaç olacak? iki olmuş olacak. Bakın şimdi alfanın gördüğü üç ise buradaki alfanın gördüğü kaç olacak? üç olmuş olacak. Demek ki bir kenarım kaçmış? beşmiş. dört tane kenar olduğu için dört çarpı beşten çevremiz kaç olacak? yirmi olmuş olacak. Doğru cevap B seçeneği. Yine doğrusal olan yer neresiyse oradan başlayalım. Mesela doksanın aşağısındaki açıya alfa dersek burası doksan, burası ne olacak? Beta olmuş olacak. Demek ki alfa ile beta'nın toplamı doksan olduğundan dolayı bir üçgende mutlaka alfa, beta doksan olmak zorundaymış. doksan var, beta var. Buraya ne gerekiyor? Alfa gerekiyor.
B, do, alfa var, doksan var. Buraya kim gerekiyor? Beta gerekiyor. Demek ki H A B üçgeni ile D H C üçgeni birbirinin aynısı. Yani doksan derecenin gördüğü kenarla doksan derecenin gördüğü kenarlar birbirinin aynısı. Yani bu ilerleyen zamanlarda benzerlik oranı bir olan bütün her şeyin eş üçgen olduğunu söyleyeceğiz. Burada da söylemekte sakınca yok. Şimdi burada alfanın gördüğü yedi ise, bakın şuradaki alfanın gördüğü yedi ise buradaki alfanın gördüğü ne olacak? yedi olmuş olacak. Bu birincisi. Beta'nın gördüğü beş ise buradaki beta'nın gördüğü ne olacak? beş olmuş olacak. Demek ki bizden ne istiyor? A C'yi istiyor. Bakın beş, on iki, özel üçgen on üç. Demek ki A C kenarı Pisagor bağıntısının özel üçgeninden on üç olmuş olacak. Şimdi B F uzunluğuyla E D uzunluğu eşit. Bir de A B F'deki B açısıyla, bakın şurası doksan derece zaten. A D E'deki şuradaki açımız doksan derece olduğundan bunlar eşit. Yani kenar doksan, yani kenar açı, kenar benzerliği. O yüzden A D E ile A B F üçgeni birbirinin aynısı olacak. Şimdi o zaman ben buraya alfa dersem, bakın buraya da alfa demek zorundayım. E zaten burası da tamamı doksan olduğu için doksan eksi alfa olmuş olacak. O zaman şöyle olsun. E A F açısını sorduğu için nereyi soruyor bize? E A F açısı, yani burayı sormuş oluyor. Bu da ne olmuş olacak? doksan derece olmuş olacak. Doğru cevap E. Şimdi doğrusal olan açımız neresi? F açısı. Bakın F'nin sol tarafına alfa dersek bunun sağ tarafına da beta diyelim. O zaman demek ki alfa doksan beta tamamı yüz seksen derece ya. Bu ne demektir? Üçgen demektir aslında. O zaman bir üçgenin, dik üçgenin içerisinde alfa doksan beta olmak zorundaymış. E zaten burası doksan olduğu için alfamız burada. O zaman buraya ne kalacak? Beta kalmış olacak. Burası beta, burası zaten doksan derece. Buraya ne kalacak? Alfa kalmış olacak. Şimdi demek ki burada bakın E C F ile A B F üçgeni birbirinin ne olacak? Aynısı olmuş olacak. Peki birbirinin aynıysa beta'nın gördüğü dört ise buradaki beta'nın gördüğü ne olacak? dört olmuş olacak. Şimdi aynı zamanda bizden ne istiyor? X'i istiyor. Şimdi burası tamamıyla neydir? yedidir. O zaman burası yedi olmuş olacak. Alfanın gördüğü yedi ise buradaki alfanın gördüğü ne olacak? yedi olmuş olacak. Demek ki x'imiz de yedi artı dörtten on bir cevabını. Şimdi burada B'yi uzatırsak A'nın hizasına kadar şöyle uzatalım. Aynı şekilde buradan A'dan birleştirdiğimizde şurada bir dikdörtgen oluşmuş oldu. Peki ben buraya doksan derece diyeceğim. Bunun tamamı zaten dikdörtgendir. Şurası doksan derece. Bunun hemen sol tarafına alfa, bunun sağ tarafına beta dersek demek ki bir üçgende alfa doksan beta olmak zorundaymış dik üçgende. Beta burası doksan, burası ne olacak? Alfa olmuş olacak. Burası doksan alfa, aynı şekilde beta olmuş olacak. Şimdi buraya F diyelim. O zaman A P B açısıyla B F C birbirinin aynısı olacak. O zaman beta'nın gördüğü yedi ise buradaki beta'nın gördüğü ne olacak? yedi olmuş olacak.
Aynı şekilde e, sonrasında bakın burası altıdır. O zaman burası da altı olmuş olacak. Alfanın gördüğü altı ise buradaki alfanın gördüğü ne olacak? altı olmuş olacak. Peki bizden nereyi istiyor? Bizden A E uzunluğunu istiyor. Yani şurayı tamamen şu e, P ile F'yi istiyor aslında. altı ile yedinin toplamı on üç olduğundan dolayı bu da A E eşittir. Doğru cevap C şıkkı.